Sevgili çocuklar, ekranda iki tane harf görüyorsunuz. Bunların ikisinin de adı F harfi. Soldaki büyük F harfi, sağdaki ise küçük F harfi. Söyleyin bakalım, soldaki mi, sağdaki mi büyük F harfi? Evet, soldaki büyük F harfi. Peki hangisi küçük F harfi? Evet, sağdaki küçük F harfi. Şimdi büyük F harfini nasıl yapacağımızı öğrenelim. Tam buradan başlayarak aşağı doğru düz bir çizgi çiziyoruz. Sonra bu çizginin en üstünden başlayarak sağa doğru kısa bir çizgi daha çiziyoruz. Ve tam buraya kısa bir çizgi daha çiziyoruz. İşte bitti. Bu kadar kolay. Tekrar yapalım. Tam buradan başlayarak aşağı doğru düz bir çizgi çiziyoruz. Sonra bu çizginin en üstünden başlayarak sağa doğru kısa bir çizgi daha çiziyoruz. Ve tam buraya kısa bir çizgi daha çiziyoruz. İşte bitti. Bu kadar kolay. Tekrar yapalım. Tam buradan başlayarak aşağı doğru düz bir çizgi çiziyoruz. Sonra bu çizginin en üstünden başlayarak sağa doğru kısa bir çizgi daha çiziyoruz. Ve tam buraya kısa bir çizgi daha çiziyoruz. İşte bitti. Bu kadar kolay. Şimdi ise küçük F harfini nasıl yapacağımızı öğrenelim. Önce bastona benzer şöyle bir çizgi çiziyoruz. Sonra bu çizginin tam ortasına şöyle bir çizgi daha çiziyoruz. İşte bitti. Bu kadar kolay. Tekrar yapalım. Önce bastona benzer şöyle bir çizgi çiziyoruz. Sonra bu çizginin tam ortasına şöyle bir çizgi daha çiziyoruz. İşte bitti. Bu kadar kolay. Tekrar yapalım. Önce bastona benzer şöyle bir çizgi çiziyoruz. Sonra bu çizginin tam ortasına şöyle bir çizgi daha çiziyoruz. İşte bitti. Bu kadar kolay. Sevgili çocuklar, burada neler yazıyor? Fa, Fe, Fi. Tekrar okuyalım. Fa, Fe, Fi. Tekrar okuyalım. Fa, Fe, Fi. Şimdi siz okuyun.
Tekrar okuyun. Tekrar okuyun. Sevgili çocuklar, burada neler yazıyor? Fo, fö, fu. Tekrar okuyalım. Fo, fö, fu. Tekrar okuyalım. Fo, fö, fu. Şimdi siz okuyun. Tekrar okuyun. Tekrar okuyun. Sevgili çocuklar, burada neler yazıyor? Af, ef, if. Tekrar okuyalım. Af, ef, if. Tekrar okuyalım. Af, ef, if. Şimdi siz okuyun. Tekrar okuyun. Tekrar okuyun. Sevgili çocuklar, burada neler yazıyor? Of, öf, fan. Tekrar okuyalım. Of, öf, fan. Tekrar okuyalım. Of, öf, fan. Şimdi siz okuyun. Tekrar okuyun. Tekrar okuyun. Sevgili çocuklar, burada neler yazıyor? Fas, fos, fes. Tekrar okuyalım. Fas, fos, fes. Tekrar okuyalım. Fas, fos, fes. Şimdi siz okuyun. Tekrar okuyun.
Tekrar okuyun. Sevgili çocuklar, burada neler yazıyor? Fil, fön.
Laf,
Tekrar okuyalım. Fil, fön.
laf,
Tekrar okuyalım. Fil, fön.
laf.
Şimdi siz okuyun. Tekrar okuyun. Tekrar okuyun. Sevgili çocuklar, burada neler yazıyor? Lif, küf, püf. Tekrar okuyalım. Lif, küf, püf. Tekrar okuyalım. Lif, küf, püf. Şimdi siz okuyun. Tekrar okuyun. Tekrar okuyun. Sevgili çocuklar, burada neler yazıyor? Saf, sırf, sörf. Tekrar okuyalım. Saf, sırf, sörf. Tekrar okuyalım. Saf, sırf, sörf. Şimdi siz okuyun. Tekrar okuyun. Tekrar okuyun. Aferin çocuklar. Video bitti. Sonraki videoda görüşürüz.